Üçüncü söz Muğla hakkında söz isteyen Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökçanay. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, C H P'li Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın Datça'da restore ettiğini sandığı tarihi cami hakkında söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi, aziz milletimizi ve kıymetli hemşehrilerimizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle geçtiğimiz hafta Marmaris'te çıkan orman yangını için yeryüzü cenneti Muğla'mıza ve hepimize geçmiş olsun diyorum. Orman yangını sürecindeki ilgi ve destekleri için başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Vahit Kirişçi'ye, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya, Orman Genel Müdürlüğü ve personeline, AFAD'a, tüm S T K'lara ve canla başla çalışan tüm gönüllülerimize hemşehrilerimiz adına teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Muğla kamuoyunu yakından ilgilendiren ve ulusal basında da tartışılan Datça Cumalı Mahallesi'nde yedi yüz yıllık tarihi Çeşmeköy Camii maalesef restorasyon adı altında adeta yıkılıp yeniden yapılmıştır. İşte Datça Çeşmeköy Camii yedi yüz yıllık tarihi bir cami. İş bilmez C H P'li Muğla Büyükşehir Belediyesi tarihsel mirasımıza, kültürümüze ve emanete ihanet etmiştir. Onaylı restorasyon projesine uymamış, bambaşka bir yapı yapmıştır. İşte yıl iki bin yirmi iki, caminin son hali sıva yapılmış ve beyaza boyanmıştır. Restorasyon işin ehli insanlarca ve bu bilince sahip kurumlarca yapılması gereken bir çalışmadır. Bu yüzdendir ki restorasyon yapılırken çok dikkat edilmeli ve aslına sadık kalınmalıdır. Yüzlerce hatta binlerce yıl ayakta kalmayı başarabilmiş tarihi eserler restorasyon adı altında adeta kılık değiştirilebiliyor. İşte Muğla kamuoyu ve Türkiye basını bunu nereden öğrendi? C H P'li Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Gür'ün resmi Twitter hesabında şu şekilde paylaştı. Böyleydi böyle oldu dedi. Bakın öncesi ve sonrası. İşte C H P'nin restorasyon anlayışı, işte C H P'nin vizyonsuzluğu. yedi yüz yıllık Çeşmeköy Camii'nde yapılan restorasyon çalışması da maalesef buna kötü bir örnektir. Camimizin tarihi duvarlarına sıvanarak beyaza boyandığını görüyoruz.
C H P'li Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Gür'ün kendi zevkine göre bir cami yaptırmış sanırım. Ancak kendilerine hayırlı olsun diyemeyeceğim. Restorasyon ile ilgili olarak Kültür ve Turizm Bakanlığımız ile görüştük. Bakanlık bu konu ile ilgili bir çalışma yaptı ve rapor hazırladı. Bakanlık raporuna göre Datça ilçesi mahallesinde korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı olarak tescilli mezarlık ve cami bulunmakta. Mülkiyeti Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğu için restorasyon da Muğla Belediyesi tarafından yapılmaktadır. Ancak camide onaylı restorasyon tadilat projesine uygun çalışma yapılmamış, projeden farklı olarak Alaturka kiremit parçası baskılı sıva kalıntıları korunarak tamamlanacaktır taahhüdüne uyulmamıştır. Caminin çatısında kireç sayılarının fazla olarak yapıldığı, caminin ön cephesindeki kemerlerinin biçimlerinin farklı uygulandığı görülmüştür. Yapılan onaylı restorasyon projesinden farklı uygulamalar Muğla Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun yapacağı ilk toplantıda gündemde değerlendirilecektir. Görüldüğü gibi tamamıyla keyfi ve sorumsuzca yapılan bu restorasyon ile karşı karşıyayız. Tarihi eserlerimize, camilerimize de biz sahip çıkacağız. Biz diyoruz ki tarihi miras babanızın malı değil. Üzerinde istediğiniz gibi oynayamazsınız. Bu hakkı nereden alıyorsunuz? Bir camiyi bile restore edemeyip bozanlar bir de ülkeyi yönetmeye talip oluyorlar. Hadi oradan, siz restorasyon değil heykel yapmaya gidin. Emin olun, sağduyulu C H P'li seçmenler de sizin bu anlayışınızdan ve tavrınızdan oldukça rahatsızlar. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da dediği gibi C H P bu anlayışla üç koyun bile gidemez. Siz böyle yanlışlar yapmaya devam edin. Muğla Büyükşehir'de gidiş gününüz yaklaşıyor. Gidiyor gitmekte olan.
Buyurun.
Kıymetli hemşehrilerimiz bize inanmayı ve güvenmeye devam etsinler. Bizler bu sürecin takipçisi olacağız. Bu bilgiler ışığında Gazi Meclisimizi, aziz milletimizi ve Muğlalı hemşehrilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Şimdi olan zilli.
Kalın sağlıcakla.
Cami adam yok burada.